Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on iki model Mercedes C yüz seksen W iki yüz dört kasa kodlu aracımız. Aracın orijinal ekran yapısını çıkararak N T G dört buçuk yapısı üzerinden çalışan özel bir Android sistem uyguladık. dokuz inç ekran formatında. Sırasıyla yaptığımız işlem şu şekilde: ilgili kısımdaki kendi ekran yapısını çıkarıyoruz. Özel bir çerçeve alanı oluşturarak dokuz inç cihazımızı entegre ediyoruz. Alttaki ana ünitenin konnektör yapılarını T diye adlandırılan bir yapı üzerinden hem alt ünitenin çalışmasını hem de ilgili yapının çalışmasını sağlayan bir C A N bus interface kullanıyoruz. Bu kullandığımız interface aracın kendi orijinal ekranının sistem üzerinde çalışmasını sağlıyor. Aynı zamanda bizim arayüzünde kontrollerini sağlıyor. İlgili direksiyon kontrolleri de sorunsuz bir şekilde sistemde çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığım zaman kameramız devreye giriyor. Boş yere vites aldık. Otomatik devreden çıkmış oldu. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on iki model Mercedes C yüz seksen W iki yüz dört diye adlandırılan kasa kodlu aracımızı aracın orijinal N T G dört buçuk yapının kendi ekranına çıkarıyoruz. Oluşan boşlukları özel bir çerçeve kullanıyoruz. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Kullandığımız özel bir C A N bus interface sayesinde aracın direksiyon kontrol tuşlarının tamamı çalışıyor. Aracın var olan kendi ana ünitesinin ekranında ilgili kısımda çalışmış oluyor. Yine iDrive kontrolleri, yani ilgili joystick yapısı da sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Geri görüş kamerasıyla montajı tamamlamış olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alabiliyorsunuz hem de dahil hafızasında olanlarını da kullanabiliyorsunuz. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablosuz çalışıyor. Android telefonlardaki Android Auto da sorunsuz bir şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Hazır buradayken Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısmalar, joystick yapısı üzerinden geçişler problemsiz çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma tuşu da ve kapama tuşu da sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Apple CarPlay ve Android Auto bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma, yani Screen Mirroring kısmında yine ilgili uygulama üzerinden kablosuz çalışıyor. Aracın hem orijinal radyosunu kullanabiliyoruz. İlgili A U X'a dokunduğumuz zaman orijinal menü sisteme geliyor. Buradan aracın kendi orijinal radyosunu da kullanabiliyoruz ve ilgili kadran içerisindeki de kanal geçişlerini de buradan da gerçekleştirebiliyoruz. Ya da yeni takılan cihaz üzerinden, yani bizim cihaz üzerinden de radyo kullanılma imkan tanımış oluyor. Bu şekilde radyo isimlerini görebiliyoruz ekranda. R D S sinyallerini alabiliyor. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. on sekiz adet istasyonda bu şekilde kaydedilmiş oluyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, Bluetooth beş sıfır kullanıyor ürünümüz. Mikrofon kazanç ayarları, harici mikrofonumuzu bu tarafa çektik ve cihazın üzerindeki mikrofonla telefonla görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. U S B konnektörlerini torpido içerisine çektik. İlgili ikona dokunarak klasör seçimlerimizi yapıp videolarımıza erişim sağlamış olacağız. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız iki bine bin iki yüz Q L E D ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor.
Yine aynı U S B konnektörleri üzerinden klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize de erişim sağlayabileceğiz. Burada da direksiyon kontrolleri sorunsuz çalışıyor. İlgili joystick yapısı da şarkı atlatma yapmış oluyor. Cihazımızda üç türlü navigasyon var. Birinci türü navigasyon G P S üzerine çalışan offline navigasyon. İlgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci türü navigasyon cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra ilgili Play Store hesabı oluşturulacak. Play Store hesabı üzerinden oluşturulduktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Apple'ın kendi haritası, Google haritalar ya da farklı uygulamaları da sistemde çalışmış olacak. Gece ve gündüz modları yani far duyarlılığı da sistemde sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Android işletim sistemli ürünümüz ilgili Play Store hesabı oluşturulup cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık YouTube, Netflix ya da farklı uygulamaları da Play Store hesabı üzerinden kurup kullanmış olacak kullanıcı. Bir eklentimiz geri görüş kamerasıydı. Şöyle aracı çalıştıralım. Geri vites aldığımız zaman kameramız otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera, derinlik netlik ve açı veriyor. Trajektör desteği, yani tekerleğin hareketlerine göre çizgiler hareket ediyor ve alttaki sabit çizgilerde aracın otopark genişlik çizgilerine göre ya da aracın genişliğine göre ayarlanabilir nitelikte. Kaydettiğim zaman o çizgiler hafızada kalacak. Trajektör desteği de sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Boş ya da ileri vites aldık. Otomatik devreden çıkmış oldu. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman T S on platformu bu işin en stabili. Cortex'in sekiz çekirdekli işlemcisini kullanıyor. A elli beş ve A yetmiş beş işlemci. RAM sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahil hafızası var. Biraz önce de belirttiğim gibi cihazımız iki bine bin iki yüz yani iki K ve Q L E D ekran kullanıyor. Aracımız iki bin on iki model Mercedes C yüz seksen W iki yüz dört kasa kodlu aracın orijinal N T G altyapısını bozmadan N T G dört buçuk altyapısı üzerine çalışan dokuz inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.